Evet, merhaba arkadaşlar. Dünkü dersimizde bir arkadaşımızın arazi amfiyi, e, arazideki amfinin kazı dolgusunu nasıl yapacağını anlatmaya çalıştık ama çok başarılı olamamıştık. Şimdi bir el çizimiyle anlatmaya çalışacağım. Burada gördüğünüz arazi altmış üç ile altmış sekiz arasında değişiyor. Kesik kesik çizgili olanlar eski çizgiler, düz çizgiler ise amfiyi yerleştirdikten sonra oluşan yeni çizgiler. Amfimizin orta bölümü, sahne bölümü altmış beşte ve merdivenler altmış altı ve altmış yediye kadar çıkar şekilde e, tasarlanmış. Arazideki düzeltmelerde altmış beş koyduğumuz sahne. Arazinin normalde gerçek kodu altmış dörtmüş, onu aşağıya çektik. altmış beş yukarıdan aşağıya geldi, altmış beşin olduğu yere. altmış altı da biraz aşağıya kaydı merdivenlere doğru. Eski hali bu altmış altının. E, altmış yedi de hafif bir değişiklik gösterdi. altmış sekiz ve altmış üç mevcut haliyle kaldı. Ee, şimdi burada nereler kazı nereler dolgu olduğuna bir bakalım. Ee, altmış beş demiştik sahneyi. altmış beş çizgisi de böyle geldi. Ee, gördüğümüz şu pembe, sarı, diğer dikine taranmış pembe, karelaj yapılmış sarı ve e, kırmızı renkli olan alanların hepsi dolgu alanları. Şunlara dolgu yazmamışım ama onlar dolgu alanları. Bir tek altmış yedinin üstünde kalan altmış sekize doğru altmış yediye aldığımız bölüm kazı alanları. Diğerlerinin hepsini e, doldurarak amfimizi yerleştirmeye çalışmışız. Kazı dolgu alanları ile ilgili umarım e, hepiniz nasıl yapıldığını algılamışsınızdır. Şimdi hesaplama bölümüne geçeceğim. En düşük koddaki kazı dolgulardan başlıyorum. Ee, buradaki amacımızı unutmayın. Mevcut arazinin e, koduyla düzeltilmiş arazinin kodu arasındaki farkları bularak yüzey alanlarıyla çarpma şeklinde hacim bulmaya çalışıyorduk. Ee, şurada Gördüğünüz noktaların arazinin gerçek ve düzeltildikten sonraki arasındaki kod farkları tek tek göstereyim. Burada altmış dört koduydu hatırlarsanız şu. Eski halde şuradan geçen bir çizgiydi. altmış dört ile altmış dört burada birbirleriyle çakıştığı için eski ve yeni halleri kazı dolgu sıfır. Şuraya baktığımızda e, buranın gerçek kodu, arazi kodu, daha doğrusu düzeltilmeden önceki arazi kodu altmış dört. Biz ne yapmışız? Sona yeni haliyle altmış beşi buradan geçirmişiz. Burada bir metrelik kod farkı oluşmuş. Devam ediyorum. Şuradaki kod farkı için e, arazinin buradaki gerçek kodu neydi? altmış dörttü. Şuradan baktığımızda biz altmış beşi böyle aşağıya doğru çekerek buradaki kodu altmış beş ile altmış altı arasındaki bir koda getirmişiz. Yaklaşık e, kazı dolgu mesafede bir metre on santim olmuş. Devam ediyorum. Şuradaki kodu yaz bakalım isterseniz kod farkını. Ee, biz buradaki e, mevcutta buranın arazi kodu altmış dört ile altmış üç arasındaki bir kod. Ama biz ne yapmışız? altmış beşi o tarafa doğru çekmişiz. Yani gene bir metre on santimlik yaklaşık bir kod farkı oluşturmuşuz. Şuradaki yetmiş santime bakalım nasıl olmuş. Normalde buranın kodu altmış dört ile altmış üç arasındayken buranın kodu, yani altmış üçe yakınken altmış üç on gibi olabileceğini ya da otuz gibi olabileceğini düşünmüşüm. altmış dördü buraya çektiğimizde buradaki kod farkının yetmiş santim olduğunu bulmuşuz. Aynı şekilde buradaki de altmış dördü buraya doğru çekince seksen santim olduğunu bulmuşuz. Burada da seksen beş santim olduğunu göstermişiz. Bu enterpolasyonla altmış dört ile altmış üç arasındaki değişime bakarak bulabileceğimiz noktalar. Devam ediyorum. Şu noktayı nasıl bulmuşuz? yetmiş santim demişiz o noktaya. Buranın arazideki gerçek kodu değiştirmeden önceki kodu altmış beş. Şu an buranın kodu altmış beş ile altmış altı arasında, e, şu an buranın kodunu altmış, e, evet altmış beş ile altmış altı arasında tuttuğumuz için kod farkı altmış beş ile altmış altı arasında yaklaşık yetmiş santim olarak düşünülmüş ve buraya yetmiş santim olarak yazılmıştır, hesaplanmış. Başka neresi kaldı göstermediğim? Evet, aynı şekilde hesaplanarak burası da yaklaşık yetmiş beş santim olarak bulunmuş. Herhalde burada yazan tüm kodları, kod farklarının nasıl olduğunu göstermiş oluyoruz. Şuraya baktığımızda ise şu, şunu söylemek herhalde bir tek. altmış beşin e, burası normalde altmış dört kodunda. Ama biz ne yapmışız? altmış beş kodu olarak düzeltmişiz. Şuradakinden baktığımızda. Dolayısıyla burada mevcutla arazinin mevcut haliyle düzeltilmiş hali arasında bir metre kod farkı doğmuş.
Yüzeyleri daha önce de dediğimiz gibi mümkün olduğunca küçük grafiklere bölmenizi istemiştim sizden. Burada gene böyle yapılmış. Mesela şurada A alanı bir yamuk, B alanı bir üçgen, C alanı bir yamuk. Burada da dikkat etmemiz gereken grafikleri oluştururken buradaki şurayı tek parça yapmak da mümkün. Ama hata sayı, hata payını azaltmak için e, alanı biraz daha eş yükseltilerin değişim yerlerinden mümkün olduğunca alacak şekilde farklı grafiklere bölüyoruz. İlk grafiğimiz buradaki yamuk. Ne demişim? A alanı elli metrekare. A alanı elli metrekare yaklaşık bir kabaca grafik bir ölçüm yaparak. Peki nasıl almışım yükseklik farklarını? Daha önce bulduğumuz A alanının bu noktası yetmiş santim, seksen santim. Şu noktası bir metre, şu noktası da bir on. bir, bir on, seksen, yetmiş, dörde böl, sıfır dokuz çarp kırk beş metreküp. A alanını herhalde buradan nasıl bulduğumuz anlaşılmıştır. B alanına geliyorum. Yaklaşık on metrekare demişim yüz ölçümünü. Yükseklik farkları bir, bir on, bir on. Dolayısıyla biri iki daha alacağız. bir, bir on, bir on, bir üçgen olduğundan dolayı dörde böleceğiz. bir sıfır beş çarparsak on nokta beş metreküp. Gelelim C alanına. C alanının dört tane noktasının yükseklik farklarını alacağız. Neymiş bizim C alanında? sıfır yetmiş. Şöyle tekrar bir bakalım nereler olduğunu C alanının yükseklik farklarını alacağımız. Şurası C alanının birmiş. Ee, şurası bir onmuş. Şöyle indiğimizde bir on. Şurası yetmiş. Şurası işte yetmiş beş. bir, bir on, yetmiş, yetmiş beş olması lazım. bir, bir on, yetmiş, yetmiş beş topla dörde böl. sıfır seksen sekiz bulmuşum. dörde bölme işaretini yapmamışım. Onu dörde böleceğiz. kırk dört nokta üç metreküple toplam e, kazı, şey pardon neydi bu? Dolgu alanını hesaplamışım. Ee, umarım bu video daha açıklayıcı olmuştur dünkü derste anlatamadığım bölüm için. Teşekkür ediyorum. Burada videoyu kaydı kapatıyorum.